Ah! Hanımcığım, hanımcığım, Sibel Hanım döndü!
Ah, Sibel'im, kızım! Sağ salim döndün, şükürler olsun yavrum, şükürler olsun! Ne özledim seni, ne özledim bilemezsin!
Ablacığım! Canım ablacığım! Oh, seni çok merak ettik. Öyle korktum ki sana bir şey olacak diye.
Döndün demek. Bir inat uğruna başımıza gelmeyen kalmadı. Şerefimiz, haysiyetimiz iki paralık oldu.
Bırak şimdi bunları bey! Sibel'im sağ salim döndü ya!
Bu saçma intikam başımıza ne dertler açtı ha? Anlat bakalım!
Beni rahat bırakın, yorgunum.
Neredeydin günlerdir? Meraktan gözüme uyku girmedi. Bunun için değil mi? Bu sosyete kızı için bu hallere düştü. Konuşsana oğul! Ne verebilirsin ona? Pahalı elbiseler, arabalar, köşkler, uşaklar ha! O burada yaşayabilir mi oğlum? Bu evde, bu mahallede! Bütün alışkanlıklarından uzak, bir pabuçla seneler geçirebilir mi? Bunlar sosyete oğlum, davul bile dengi dengine. Onlar bizim yediğimiz gibi yemez, giydiklerimizden utanırlar.
Yeter ana!
Hayır yetmez! Hem şunun haline bak! Yarı çıplak! Nasıl çıkaracağız insan içine? Nasıl işte gelinim, oğlumun karısı diyeceğim? Sosyete kızından bizlere yar olmaz! <laughs> Yeter! İçme artık! Yeter! Yeter! Şu haline bak, kör kütük sarhoşsun!
Hem ne diyecek mahalleli?
Beni rahat bırak be ana.
Yalan mı? Yanlış mı? Kerim bir şıllığa tutuldu da bu hallere düştü demeyecekler mi?
Ne yapayım be ana? Ne derlerse desinler.
O akılsız kafana girene kadar konuşacağım. Buradaki kız kız değil mi? Onun suçu ne? O sosyete kızı gibi herkese kuyruk sallamaması mı?
Yeter ana, yeter, yeter!
Benim güzel oğlum, aslan oğlum! Neden bu hallere düştük? Ne kadar mutluyduk daha önce! Sen benim dünyada tek sevdiğim varlıksın.
Anacığım.
Senin üzülmeni, mutsuz olmanı ister miyim sanıyorsun?
Sen haklısın, güzel anam. Davul bile dengi dengine. Kasabın kızını iste ana.